Hastalarımızdan gelen bir başka soru, örgü yapmak istiyorum ama bu romatoidimi artırır mı diye soruyorlar insanlar. Örgü yapmak elbette ki kişiler niye bunu tercih ederler? Öncelikle onu düşünmek lazım. Çoğu aslında düşünmemek için, rahatlamak için, bilinç altındaki sorunlarını çözememekle birlikte bir nebze kendini oyalayacak, bir nebze kendini rahatlatacak bir yöntem olarak görüyorlar. O zaman şunu iyi bilelim. Bu kişiler örgüyle meşgul olmak teşebbüsünde bulunan kişiler bunu profesyonel bir iş olarak yapmıyorlarsa bunu bilinçaltını rahatlaması için yapmaya tercih eden kişilerdir. O zaman evet, bilinçaltını rahatlamasına yardımcı olmak vücuttaki metabolik süreci olumlu etkileyecektir. Yani bu kişilerin vücut metabolizmasındaki stres hormonlarının daha az salgılanmasına neden olaraktan o hastalık yönetimine destek sağlayacaktır. Ama bunu saatlere ulaştırıp saatlerce örgü yapmak özellikle boyun bölgesindeki ve el bileği bölgesindeki dolaşımın negatif yönde etkilenmesine neden olaraktan bu kişinin de üst ekstremite tabir ettiğimiz kollarındaki ve örgü elbette ki ayakta yapmayacağı için, sürekli oturduğu için, genel olarak sedanter bir oturuş sergileyeceği için vücudundaki dolaşımı olumsuz yönde etkileyecektir. Bu açıdan örgü yapmak vücuttaki toksin atılımını yavaşlatacaktır. Vücuttaki dolaşımı ve dokulara ulaşacak olan oksijen miktarını düşürecektir. Bu açıdan olumsuz bir durumdur. Ancak kısa sürelik, belki günde bir on beş dakikalık, yirmi dakikalık bir antrenman niteliği taşıyan örgü uygulaması o kişiyi hem zihinsel boyutta rahatlatacaktır, hem de o kişinin genel olarak ellerindeki kabiliyetinin kaybolmaması için bir el egzersizi niteliği taşıyacaktır. Kısa süreli örgüye evet, ama saatlere ulaşan örgü, torunlarıma da örgü yapayım veyahut da bütün akrabalarıma da örgü yapayım düşüncesiyle gün boyu örgü yapmak kesinlikle hayır diyoruz yani.